Kral Bilal, Kral Bilal. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz mavi ekibiyiz. Şaka yaptım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, kuzenimle birlikte mavi takılacağız. Hepinize hoş geldiniz. Oho.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün Mustafa ile birlikte arabalarımızı falan mavi yapıp bir gün geçireceğiz ve videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar, Mustafa'nın arabası gördüğünüz gibi.
Ferrari gibi mükemmel.
Dur la, beni de al. Ben de araba alırım evde.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar
Bugün arkadaş her şeyimiz mavi olacak.
Evet.
Yiyeceklerimizden tutun giysilerimiz bile.
Giysilerimiz falan. Arkadaşlar yani teren şey.
Evimiz bile mavi. Yani
Arkadaşlar, ben ev almıştım ama oyun beni attı tam video çekecektim. O yüzden videoyu durdurdum.
benim evim Buraya burada zaten.
Ben nereye alayım lan? Ha, ben şurayı alayım, dur da. Kardeşler, siz ne yapıyorsunuz kardeşler?
Dövüşüyorlar. Allah Allah.
Şu 18. evi aldım. Ya yürü bir git. Ya mal. Ya malmış bu ya. Oyun donmamıştır inşallah. Oh şükür donmamış. Dur hadi ya, bir şey oldu buna.
Bir de benimki tam mavi olmadı ya.
Zaten kendi evim var diyor. Durun arkadaşlar.
Mavi beyaz oldu benimki.
Home stili diyor ya bu. Evi sil hele bir ya.
Ev zamanı var.
Tamam. Ha, seç şu evi. Lütfen bekleyin.
Ev zamanı.
Arabamızı seçelim. Hemen evimiz, ev ev ev. Hadi be kardeşim ya. Bu ev olmaz. Hemen mavi ev. Of! Büyük oldu. Tekerleklerini de mavi yapmayı unutma.
Nasıl yapıyoruz ya?
Hıza geliyorsun. Orada teker şeyi var. Geliyorsun oraya basıyorsun.
Teker şeyi nasıl?
Teker şeyi var ya.
Teker şeyi yok. Ya da bana bir şey var.
Hadi sen ne diyorsun? Ha bak.
Ben uçuyorum hadi.
Ede. Hadi çık da arabayı süreyim. Araba drift atıyor hadi.
Nasıl ya? Nasıl yapıyoruz?
Hadi. Bak.
Arkadaşlar Mustafa'ya gösterdim. Mustafa anlamıştır.
Rengini nasıl yapıyoruz?
Lan rengini orada ayarlıyorsun. Ayarlıyorsun derken orada çıkıyor. Bas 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 bas, dur dur dur. Hah oldu bak, gördün mü?
Evet. Hadi bas.
Gel şimdi gidelim.
Bas. Aç.
Arkadaşlar evimizi kilitleyelim. Ev kontrol dur.
Aa ben kilitlemedim.
Kilitleyek.
Ben kilitlemedim.
Kilitleyemiyorum. Perdeleri örtelim. Örttüm. Tamam gidebiliriz. Gidek.
Ya da bana bir şeyler oldu.
Hadi hadi arabanı sür ya.
<laughs> Ya da ben yanlışlıkla ışınlandım.
Sen neredesin oğlum?
Bekle de.
Ede sen neredesin ya? Arkadaşlar nasıl mülk değil miyiz ya? Böyle. Meşe, ikinci meşe şeyi var. Oğlum ne diyorum lan ben?
Ben eve kilitlerkenmişim. <laughs>
Evde misin sen?
Hayır.
Sen neredesin? Arkadaşlar Mustafa'nın evini göstereyim. Şu diğer mavi ev var ya.
Ben geliyorum.
Bakın burası benim ev. Burası da onun evi.
Hadi okula gelin.
Okula mı geleyim?
Evet.
Oğlum biz çocuk muyuz? Hadi tamam gelelim o zaman.
Hadi gel.
Akşam akşam. Yani. Arkadaşlar gidiyor şimdi. Hani sen okulda yoksun. Okula git dur. Yanlış yerde gittik. Hastanenin oradayım şu an. Gidiyoruz. Hadi döner. Obo. Ha, arabasını buraya koymuş arkadaşlar.
Gel. Dersimiz.
Koymuş arabasını şuraya. Evet dersimiz neymiş? Mavi okul. Kapı da mavi.
Dersimiz arkadaşlar mavi.
Mavi evet. Ders.
Öğretmen kim?
Yalnız bize hoca lazım ha.
Sen hoca ol hadi.
Oğlum hoca olmam ben.
Yok sen ol.
Tamam. Evet çocuklar dersimiz mi? Ay blue mavi. Sen mavili.
Evet.
Neden böyle giyindin?
Mavi diyorsunuz ya hocam. Mavili günün kardeş.
Teşekkürler. Senin söz. Ya arkadaşlar böyle işte okulda oynayabilirsiniz, eğlenebilirsiniz.
Hadi gelin.
Biz nereye gidiyoruz?
Size gizli yeri göstereyim mi?
Gizli yer mi var?
Zaten herkes biliyordur. Ama yine de göstereyim.
Oğlum buraya ne oldu lan?
Bilmeyenler için.
Abi buraya bir şey yapıklar lan.
Bizim için yapmışlar.
Lan ev yapıklar buraya.
Mavi. Mavi bizim için.
Gidi.
Oğlum ev yapmışlar.
Ne oluyor oğlum?
Sen mi yaptın lan? Lan ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Ciddi ciddi.
Mavi yapamıyor mu?
Gelemiyorum.
Lan ne oluyor?
<laughs>
Çıkar gel şuradan. <laughs> Ne oluyor?
Bilal geri ışınladı.
Abi burayı kim yapmış böyle? Burada da izleyebilirsiniz böyle.
Tarzı
Hani perdeyle.
Hadi Bilal bir şeyler yapsın, ben de buradan izliyorum. Hadi Bilal.
Ne yapayım yine?
Yap bir şeyler.
Ama ışık mavi olması lazım.
Tamam hemen. Hemen. Hemen ışık mavi yok kardeşim.
Dalga. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Eder kapat videoyu.
İyi arkadaşlar böyle işte. Neyse arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olup bildirimler için 21 20 like'dan fazla gelirse bölüm 2'si gelecek. Allah'a emanet olun. Bay bay. Son.